10 dakika.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte biz SpeedRunners bölümünün başlangıcıyla beraberiz. SpeedRunners serisinin... Allah! Aman.
Abi yapamıyorum şurayı ya.
Ben burayı çok güzel yapıyorum da yapamadım şu anda. Ben Advanced League'deyim.
Ya ben de yapıyorum aslında.
Yavuz Beginner League'de.
Ya küfür edeceğim ya.
O Allah.
Ben Advanced League'deyim. Yavuz Beginner League'de. Yavuz şu siyahlı.
Ya Allah.
Doğukan da Enter League'de, o yeni aldı. Nah sana baklava. <laughs> Bay bay. Öl kanki. Oha! Ha, yere çarpmışım.
Abi. Abi bir de ben kazanırsam çok mutlu.
Bu arada normalde YouTube'da pekim var. Ama ne bileyim, scout hoşuma gitti.
Abi ne
Nereye gidiyorsun?
Doğukan nereye gidiyor?
oldu lan?
Doğukan nereye gidiyor?
Doğukan farklı tarafa gitti.
Ben nereye gidiyorum ya?
Aha öldüm öldüm.
Hayır zaman. <laughs>
Abi.
Gel hadi gel. Hoppa. Hayır.
Şimdi ikiniz de video çekiyoruz değil mi?
Evet evet.
Yes.
Bu arada ilk Survival Games videosunda bir fail olmuş. Sadece ilk müziğin sesini kısmışım biraz.
O yüzden kaç bininci kere söylüyorlar aynı şeyi.
Ya oğlum ne yapayım, videodan kaç kere çıkmak zorunda kaldım.
Biliyorum oğlum. Çok garip oluyor.
Ne konuşuyorsun mal mal mal.
Ben bu elden sonra videoyu bitireceğim, sen devam edersin Allah
İşte neyse, o benim yaptığım küçük bir fail'dan dolayı oldu ve oyun bitti.
Aa, Hüseyin ikimiz de yendi ya.
<laughs> Tek hamleyle ikiniz de.
Library.
Bir tane daha oynayacağım, sonra kapatacağım.
Ben de kapat.
Tamam, ben bir yarım saat 45 dakika çekmeyi planlıyorum oynadığımız kadar.
15 dakika olsun. Yarım saat mi? Yarım saat kim izleyecek lan?
Ya oğlum yarım dakika gidecek lan.
Uykulu oyuncu 20 dakika yüklüyor. Ben abi şey yaptım sanırım, reklam.
Yok bir şey olmaz. Payını istersin Furkan abi verirsin payını.
Çık şuradan Yavuz.
Abi vurdum işlemedi Hüseyin, gördün mü?
Sende sıkıntı var kanka. Abi orada bitiyormuş, tamam. Çok gitti. <laughs> Reklam değil o ya, boş ver.
Olmadı, olmadı, olmadı.
Aa!
Gel hadi gel, bekliyorum. Dedim ve çocuk kendini öldürdü.
Salak nereden bekliyor?
Bekledim, çocuk kendini öldürdü mal.
Öleceğim belliydi.
Aşağı düştü kendi kendine. Oo, artistik hareketler.
Aa, aa.
Vay.
Sen prosun diye seni yaptım bilerek. <laughs>
Hayır oğlum, zıplamama rağmen orada bug oldu galiba. Yok, Doğukan da zıpladı ya, ondan buzlandı.
Aa!
Doğukan hadi.
Salak kendine.
Lan kendimi patlattım lan.
Doğukan bir şey söyleyeceğim. Biraz kaliteli bir mikrofon alsana oğlum ya. Çok gerçektekinden daha uzak geliyor sesinde.
Aynen, hem de bayağı.
Yani, oha Doğukan Pro.
Şimdi nasıl geliyor?
<laughs> Doğukan is pro.
Adam Entry League ya. Nope abi.
Yes.
Really? Oğlum Doğukan Pro çıktı lan. İşinden Pro çıktı çocuğun. Sabahtan beri noob diye yanıyorduk çocuğu.
Abi anneni ya.
Abi bir tane daha yok muymuş? Aa, varmış da ben şey yapamamışım. Ha Doğukan kal.
Oğlum Hüseyin sen.
Ha az önceki abi çok karıştırdım. O speedrunner sen misin? Değil mi?
Ne?
O speedrunner sen değil mi? Ya abi bekle Tamam ben speedrunner'ı Doğukan sandım bir an.
Ah!
Ne bileyim.
Hayır oğlum benim.
Az önceki el o kullanıyordu ya. Ben dedim Doğukan böyle dönüp atamaz. Pro çıktı falan dedim ya. Ben onu sana dedim.
<laughs>
Abi çok komedi oldum ya. Büyük ihtimalle onu fark edenler sövdü bana da.
Abi Allah korktum lan son anda eğildim de Doğukan'a.
Onu fark edenler bana sövdü büyük ihtimalle orada video izledim.
Oğlum Doğukan bu hareketleri nasıl yapacak lan?
Çok kolay ki. Ben taktiksel yapıyorum ama. Gördün mü?
Hayır Doğukan nasıl yapacak diyorum.
O yapar.
Salak yapıyorum işte.
Oğlum adam pro işte ya.
Fantastik.
Doğan is pere.
Ya. Bum çakalaka. Doğukan bay bay kanka ya.
Bum çaka çaka bum çaka laka.
Çok sevdim.
Bir kere de ben kazanayım ya.
Za. Biraz önce sen kazandın sanmıştım. Lol. <laughs> Oh my shit.
Çek şunu Hüseyin.
Abi buradan çekemem.
Hadi hadi. Annen annen.
Çek.
Hayır bekle, daha zamanı var. Daha var, azıcık daha var. Çok az. Gel lan buraya. Abi yapamadım. Orada havada çekecektim, çok pis hareket olacaktı da yapamadım. Doğukan ben bunu yenerim, sen rahat ol. Ama ben yenersem oyun bitiyor. Lol.
O yüzden Yavuz kazansın.
Hayır kazanamayacak.
Abi ya tutamadım.
Game is finished mı? Hayır olmadı, tamam. Önümü göremediğim için. Çünkü map'i de pek bilmiyorum. Oh, hayır. Abi bug oldu.
Evet evet.
Hayır.
Abi göremedim.
Hayır. Hayır. Ölmeyeceğim.
Abi hiçbir şey göremiyorum.
Hayır. Evet, I can do this. I can. Yes, geçtim. Abi çok heyecanlı.
Hadi ya.
Abi ya.
Yes, GG, GG.
Ya.
Sesim şimdi iyi mi geliyor?
Daha iyi.
Tamam. Şimdi mikrofonu aç.
Ha dur ben bitiriyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye. Benim için değil o, bye bye. Hadi gelin, gelin.
Görüşürüz.
Oğlum Doğukan sen söyleme kadar çoktan bitti.
Bitirdim. Yıllar oldu.
Yıllar oldu lan.
Veya buranın çok pis bir taktiği var ve hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Ve Yavuz biliyormuş. Za bilmiyormuş. Aa Doğukan'mış. O Doğukan. Aa tamam yine karıştırdım. Doğukan biliyormuş. Ama yapamadı. Ya da bilmiyormuş. Vallahi denedi.
Çok yavaş kalıyorum ben ya.
Aha öldüm.
Hüseyin sen kaç dakika çekeceksin?
Senin karakter yavaş. Lol.
Hüseyin sen kaç dakika çekeceksin?
Ben bir yarım saat çekerim.
Oha, kim yarım saat çekecek lan?
Bilmem. İzleyen var oğlum ya.
Hop.
Aa ben yenilmişim lan.
Tabi lan.
Ay.
Ben Yavuz'la seni hep karıştırıyorum işte. Sen de karıştırdın.
Ya ben de karakteri değiştireceğim.
XXX Pro.
Tamam ya.
Saldım hadi gel yetiş diye.
Ah be.
Yetiş dedik, bekledik, çocuk yine de daha geçemedi. Yazık ya. Böyle noob'lar olunca sonra Türkiye niye geçmiyor be değil mi?
<laughs>
Al işte ya. Sen de bir aralar noob'un biliyorsun değil mi?
Evet ama ben bu oyunu aldıktan 2 gün sonra pro oldum.
Ha.
<laughs> Ama ben ikinci günündeyken seni nasıl eziyordum?
Ben de yedim. İkinci gündeyken pro mu oldun lan sen?
Evet proydum, seni nasıl eziyordum 3-0.
Lan. Abi.
3-0 bir tak yedim.
Hüseyin.
Efendim. Bay bay.
Minecraft videosu çekeceğim mi?
Oğlum çektim ya zaten.
Hayır hayır, bugün.
Ha bugün çekerim. Ama bugün
Ya onda da benim sesim
Hüseyin
abi speed alayım
yer alsın.
oynayak mı?
diye var ya kıçımı yırttım.
Hüseyin
Speed alayım.
Hüseyin onda da benim sesim yer alsın.
oynayak mı?
Oynayalım tamam. Speed alayım diye kıçımı yırttım.
Umarım kesin oynarım. Ben de oyun oynarım. Ben çıkıyorum.
Çıkıyor mu?
Zaten oyun bitti.
Oğlum çıkma ya, videodayım daha.
Ben çıkıyorum. Videoyu da mı bitir?
Aa, oğlum hayır çok kısa oldu daha.
Ne?
Çok kısa oldu oğlum ben.
20 dakika oldu lan.
Hayır oğlum ben başlayalı 5-10 dakika oldu daha.
Hadi lan.
Evet oğlum hadi advance ya Yavuz. Sistem karakterini ama. Doğukan kapatacağım mı ki? Ondan mı çıkıyor?
Hayır birazdan çıkacağım.
Abi.
Abi ben de bir şey birazdan çıkacağım da şimdi değil işte.
Oğlum hafta sonu ya yarın neyine şey yapıyoruz?
Biliyoruz.
Da belki abi fark edemedim. Belki yarın yükleyebilirim bu videoyu. Bugün Minecraft yok ya. Bugün SpeedRunners yükleyeyim tamam. Yarın Minecraft yüklerim belki.
Abi deliğe gir.
Mal bu çocuk ya. <laughs> Abi onu eskiden ben de çok yapıyordum. <laughs> Çok sinir bir şey. Sen direkt öldü o gün.
Lan?
Zıplayacaktın hemen. Ya orada hiçbir şey yapamazdım ki ben de.
Hey anam.
Lo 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 lo. Şu lol lafını da çok sevdim lan, çok hoşuma gidiyor.
Abi şey sen reklam yapmak istiyorum ama şey kanal ismi söylersen bir şey olur mu?
Ya söyleme, sonra videodan sonra söylersin.
Tamam.
Ya söylesem bir şey olmaz da olsun yine de söyleme.
Abi bu kadar easy olmaz ki ama. <laughs>
Ya.
Ben orayı yapamam.
Ya Maze Runner'a verin ya.
Tamam. Güzel map, ben sevdim.
Tamam. Ben kötü kötü oynayacağım.
Ben Maze Runner'ı sevdim ya, güzel map.
Biraz saçma ama.
Aslında eğlenceli map derken <gasps> uf, Doğukan.
Abi!
Doğukan beni öldürüyordu, fark ettiniz mi? Bay bay. Hayır ya, şurada hepimiz gidiyoruz ya, hiç fark etmiyoruz onu.
Ah.
Hızlı olduğumuz için orada. Bu arada ben de oyunda yani en pro değilim yani.
Öleceğim dedim, öldüm ya.
Za iki kere çıktı. Lol. <laughs> Woohoo! Bu arada ben <clears throat> Aralık ayında, ki daha çok var, PES 2016 çıktığında onu çekmeyi planlıyorum. Neden PES 2015 çekmiyorum almışsın sen demeyin. Çünkü 16'ya daha çok var. Neden çekmiyorum? Çünkü
Oo.
PES 2015 benim PlayStation'ımda var ve PlayStation'ımda başka bir yerde şu anda. Yani getirebileceğim bir yerde değil, öyle söyleyeyim. Ve PlayStation'dan video çekmek için video capture lazım. Ya ben de oynadığım, bende olan bir oyunu zaten bir kere daha almak istemediğim için PES 2016'yı bekleyeceğim ve onun da videosunu çekeceğim.
Hadi be.
Onu da söyleyeyim yani. Abi ben hiç görmüyorum ya.
Abi ben de orayı.
Şurada da var bak, şurada da.
Bunu görüyorum ben.
Ay, oha, yukarıdan gitti attığım şey. Kanka gel. Sağ ol. <laughs> Ben seni busladım, sen de beni busladın işte. Ne güzel kardeş kardeş.
Ya abi nasıl öldüm ya?
Doğukan acaba bir oyun alabilecek mi? Ben Scout sevdim ha.
Ha?
Ben bunu kullanırım baya. Bana ne hamlesi geldi ki? Tam şey gelmiş yukarı.
Abi ya hileli bu oyun.
<laughs> Biz yine...
Hileli oyun.
Ben hack'im. <laughs> Yavuz da hack. Ama Yavuz'unki çok kaliteli hack değil. Benimki en prosu. En pahalısı, ben parayla aldım hack'imi. 300 liraya hack aldım.
Huzuni şey. Huzuni VIP.
VIP aldım.
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Harbi mi diyor?
Lan bir şey gözükmüyor ki.
Sağ.
Ah be.
Lan! Yo bola!
Aa!
<laughs>
LOL! <laughs>
Ya abi ya.
Kim çıktı lan?
Bozulma.
Swingaro'ya gelin, Swingaro. Swing off ya. Sağdaki işte.
Süper, süper smash mi?
Sağda Swingaro var bak, Swingaro.
Süper.
Ya Spingaronda.
Swingaro. Tamam lan, geldik 38 swing. Ya 38.
Bu ne lan?
Sallanma yeri. Bak bir tane oyunda bir tane şey başarım var, tamam mı?
İbo çıkmadı.
30 saniye sallanınca o başarımı veriyor. O başarımı tamamlamak için vermişler bunu. Ya Sultan of Swing galiba. Başarım adı. Bende var zaten ama olsun.
Bende de var.
Aa ben aldım tutamı gibi.
Bende bir tane özellik yok. Bende bir tane özellik yok. O da roketleri kutuyla engelleme. O da olmak üzere. Çok az kaldı.
Kaç kere?
10 kere kutuyla abi 10 kere kutuyla
Oha Hüseyin hepsi sen ya.
Allahu Ekber.
abi bir dinlesem anlatayım dedim ya. 10 kere kutuyla şey roket engelliyorsun. Ben daha 6 mı yaptım? 7 mi yaptım? O ikili geliyor.
Allah.
Woohoo! Taktiği bilmiyorsunuz oğlum siz bunda.
<laughs>
Taktik var bak. Ay yapamadım. En aşağıya ineceksin. Oradan ananın.
Abi. Bilmiyordum şey olduğunu.
Tutarak gidiyor mu lan bu?
Ya of ya.
Ya abi en oha!
Baka bak lan.
What the fuck? Nereye gidiyorum lan? Sola gideceğiz.
<laughs>
Nasıl? Nasıl? Böyle map'e sokayım ben.
Oh yeah boy. Oh, oh yeah.
Niye yapıyor öyle orada?
Ooh. Öf ya.
Yavuz senin arkadan biraz ses geliyor. Engelleme şansı var mı?
Çalışıyorum. Ya babaanne.
Oğlum ya.
Makine açık annem gelince ben.
Hayır tam eğiliyordum var ya, tam eğiliyordum. Hayır. Doğukan. Doğukan niye konuşmuyor lan? Çocuk pro oldu.
Evet. Oyuna şu anda konsantre oldum. Ananı!
LOL.
Aa!
Hayır abi görmüyorum.
Baba.
Bak kaçtır görmüyorum. Normalde ben eğilmekte iyiyimdir de. Göremiyorum. Körüm çünkü. Oha bir daha geldi aynı şey. Hayır ben yine bunu kullanırım ki bana ne.
Ah son anda, son anda. Kazanacağım lan.
Abi eğilmeme... O ters tarafa attı. Ya abi bir yürü git ya. Ters tarafa attı ya. Karakter mallık yaptı. Abi en iyisi PewDiePie işte.
Oh.
Onu da yemezler Doğukan. En pro PewDiePie'yi alacaksın ha işte.
Ananı.
En güzel karakter yanında. Nah. <laughs> O roket bana gelmesin.
Götünü.
Yavuzcuğum. Ha gelmesin değil mi? Gelmesin. Ya. Abi. Oh tamam.
Hüseyin bu öğleden sonra ben kapatacağım.
Tamam. Ben de 3 el daha bir tane Super Smash. Doğukan bir Super Smash Pro oynayalım öyle kapat.
Tamam hadi. Seni kırmam. Daha çamaşırları sereceğim.
Sonra da Yavuz. Ne?
Çamaşırları ben seriyorum lan.
<laughs> Ciddi misin?
Evet.
<laughs>
Şaka değil harbi şu an ben sileceğim. Ay sereceğim. Onun için.
Oğlum ondan sonra açarsın başka oyunlar oynarız.
Kim?
Veya yine SpeedRunners oynarız. Kanka bye bye. Bye bye. I can't see bitch.
Hiçbir şey gözükmüyor lan.
Woohoo.
Fuck you man, bitch.
Abi ne var bende hiç bilmiyorum ha.
Sonunda bitti lan.
Abi bu her oyun hacker hacker hacker.
Biz mi hacker'ız oyun mu?
Hepiniz.
<laughs> Oyunda hack yok ama o ayrı konu.
Go.
GG.
Allah!
Yavuz o bal değil ama ben onu fark ederek yaptım.
Hadi bir tane de Super Smash oynayalım, ben kapatırım.
Hangisi?
Super Smash.
Super Smash Bro V2. Super Smash Bro V2. Hayır o değil.
V2 nerede lan? V2 yok bende.
Aşağıda Subscribed Maps'lerde olabilir belki. Oynadıysan.
Yok oynamadım.
V2 var bak, Super Smash Bros V2 yazıyor.
Abi yok bende.
Neyse ya.
Normal süper şey.
Yavuz. Yavuz orada mısın? Yavuz.
Yavuz bizi duyuyorsan ses ver. Abi oynayamadım.
Doğukan çarptı.
Biz oynayamayız ki. Bir çıkalım, sen de durdur videoyu.
Alo. Ha Yavuz, Yavuz tamam geldi geldi. Yavuz, Super Smash Bros.
Hı.
Abi ya. Neyse bu elden sonra kapatıyorum videoyu. Kapatmıyorum da Yavuz'la ben bir Super Smash Bros atarız, kapatırım. Hadi öyle. Ne oldu?
İyi tamam. <laughs> Abi.
Lan böyle bir kadar kaybettim.
Bekle. Doğukan bir tane oyun kazanmak ister misin?
Evet. Abi bir tane kazanayım ya. Bir tane daha kazanayım.
Adam pro ol.
Abi böyle ben kazanayım ya.
Tamam bir tane yok Yavuz bir tane daha.
Tamam bir tane daha kazansın.
Bir tane daha verelim, bir tane daha hakkını alırsın.
Bekle bırak. Süre bırak.
Tamam tamam.
Gel.
Aa yürüyemiyorum. <laughs>
Hadi bir tane daha.
Hareket edemiyorum.
Tamam hayır Doğukan.
Ya böyle ben kazanayım ya.
3. Hayır sanmam. Za Yavuz za. Bekleyecektin orada, ben bekledim, ben mal mıyım? Sen 8. Hayır! O tekrar düşüyordum, gördünüz mü? Hayır! Abi kurtulmuştum, o bana gelmemişti. Ya çok kötü oynuyor. En kötü oynadığım map bulan benim. Aynen aynen. Libero'dan daha kötü oynuyorum burada ben. Ya baksana abi şurayı yapamıyorum ya. Şunu alayım da lazım olur. Ha şöyle.
Ah.
Doğukan bir el alırsın zaten hakkında ya. Zorla alırsın ya.
Ama çok zor ya. Bu ne ya böyle? Ya ben kazanayım bunu ya.
Oğlum. <laughs> Woohoo! Man, come on bitch. Get out the way. Get out the way bitch. Get out the... Abi boşa yanlışlıkla attım onu.
<laughs>
Ha geliyor. Sıçtı Yavuz sıçtı. <laughs>
Lol. Hayır lan. Hayır. Nefret ediyorum buradan. Ay gitme Yavuz. Ay ay beni bekle. Ay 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 ay.
Hadi bekledim, hadi acıdım.
Asal. Bekle de failladı. Gel come here bitch. I'm coming for you. Geçtim. This is coming. Lol.
Hadi ya bitirin şöyle. Ya böyle bana satsanıza.
Nope. Ne kadara satayım kanki? Kaç vereceğim ona bağlı.
Hadi hadi hadi.
Kaç vereceğim ona bağlı hani. Hop. Nasana bak.
Abi.
Hadi bana satın ya.
Doğukan alırsın bir el hakkını.
Abi alamam ya. Bir karşınızda mı alacağım?
Alırsın.
Abi.
Alırsın. Ay ben geçeyim şuradan. Ah. Sessiz sakin.
Abi alamıyorum işte ya.
Alıyorsun.
Bekle, ben Doğan'ı bekleyecek.
Öldü bile. Dırırın.
Herkes üzgün.
Dırırın. Dırırın. Çık çık çık. Patlatsana kanka.
Sen bitirdin mi videoyu?
Hayır, daha devam ediyorum.
Ha iyi tamam.
Woohoo! Woohoo!
Oha lan oradan gidiliyor mu lan?
Arriba falan filan. Tabi lan o.
Hadi bunu bana satın.
Daha yeni öğrendim.
Oha. Aslında buradan gidiliyor.
Ya bunu bana satın dedim.
Arriba. Vallata. Vallahi eli ben olamazsam hala yenme şansım vardı Okan. Hadi gel biraz geç. Thank you. Thank you.
Geliyor, atlayışımı yapıyor. Mükemmel bir atlayış.
<laughs> Come here. İn aşağı. Ya yapamadım.
Mükemmel bir atlayış.
63.
Abi ana. Ole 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 ole.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır.
Anam baba pizza.
<laughs> Hayır, oha nasıl ölmedim? Ha kaçtım.
Oha lan nasıl ölmedin lan orada?
Ah, hani sen yukarı çıkıyordun ya, adaletsizlik olmasın diye.
Ya hadi hadi hadi.
Bum. Kafanıza gelsin.
Hayır. Neyse şunu doldurayım hemen.
Ay ay.
Abi yapamadım. Hayır. Ya beyler.
Ya abi.
Abi bir Advanced League birincisine yakışıyor mu bu ya?
Buradan nefret ediyorum.
Ya bu hamleler bir Advanced League birincisine yakışıyor mu?
Lan çıkamadım lan.
Ben Advanced League birincisiyim. Bu hamleler bana yakışıyor mu fail'ler? Yakışmaz. Geçer miyim? Geçemedim. Speed'im bitmiş abi, fark etmedim bittiğini. Hayır. Oh, şuradan geç.
Hadi be.
Lan mal. Abi bug'a bak. Bug oldu.
<laughs>
Ya. Ben var ya aslında biraz daha önce basmıştım orada. Bug oldu. Önce mi bastım? Bir şey oldu.
Hadi Doğan, hadi Doğan alabilirsin.
Hadi Doğan alabilirsin koçum.
Doğan, ay Yusuf Doğan'a sal. Bir yere kazansın acıdı.
Salmayacağım. Geçebilirsin Doğan.
Ya hadi sal ya.
Sen bak çok speed kullanmayacağım hiç. Tamam mı?
Ya hiç
Öyle de yeniliyor abi, bana da yeniliyor.
Hiç speed kullanmayacağım, tamam söz.
Helal lan.
Bak şunları da kullanmayacağım, şunları da kullanmayacağım.
Helal lan. Helal lan.
Bu da burayı nasıl çıkacağım? Ah, çıktım. Hiç hamle de kullanmayacağım. Sadece yürüyeceğim böyle full.
Abi ben kazanamam ya. Oyun oynamayı çok bilmiyorum zaten.
Oğlum hamle falan hiç kullan.
Ama Yusuf bırak bırak acıdım.
Ya oğlum olmaz ki böyle ya. Gel lan mal.
Ah!
Son bitirişi o yaptım.
Hayır.
Ama sen salla.
Oğlum sen geç diye bilerek öldüm orada. Ya. Ah, çok noob oynayacağım, tamam söz. Hayır.
Aman tanrım.
Yeah!
Kazandım.
<laughs>
Aman tanrım. Ne lan?
Gelin bir Super Smash'e.
Yavuzcan.
Hadi Super Smash'e gelin, videoyu bitireceğim artık.
Şey kap. İyi tamam. Tamam. Gel.
Abi hepiniz yanlışa verdiniz, neyse.
Ya boş ver.
Ben dalga geçmek istiyorum. Çok seviyorum.
Ay!
Lol.
Ne yaptım ben?
La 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 la.
Şey kaç dakika oldu?
Bayağı oldu ya, bakarım birazdan. Would you make it my money baby boy?
Benim 15 dakika oldu. <laughs>
Hayır! Oh! Ay!
Yes be!
Bug oldu. Bana ne, ben saymam. Come here. O Yavuz çektim. Hayır!
Abi Hüseyin niye bırakmadın oğlum, öldürecektim. Hıcı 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 hıcı.
Ben burada takılıyorum. Hayır!
Abi öldüm.
Bug'dan öldüm yine ya.
Yeah!
Çok fazla bug diyorum ama abi ya bu şans mı ya? Bu şans mı ya?
<laughs> Kendini öldürüyordu.
Hayır salak, siz meteor attınız olmuyor.
Lan! Ah be!
Oğlum yenemeyeceğim galiba lan. Bana lan, ben artistik falan yapmayacağım. Hayır o gel abi, ben şansıma şans yapayım.
Ah!
Şansıma şans yapayım ben. Doğukan iki el almış la, yuh.
Yavuz yapsana bir daha onu. Aa yap olmadı lan. Gitsin de. Boom. Abi yok. Ya yok senin şansına sokayım ben ya. Abi yok böyle bir şey ya. Adamın ipini vuruyorum oluyordu o eskiden. Olmuyor mu artık? İpini vurunca şey oluyordu. İpini vuruyorum herifte bir şey olmuyor.
Abi! Hayır!
Ha gönderdim Yavuz'u.
Abi Doğukan alırsa bitiyor.
Ya!
Git.
Aa!
Git lan. Hayır. You can vent. Doğukan. You can go pardon.
Ya.
Ne vent? Nereden çıktı vent?
Ya.
Geçmiş. Za. Ölmelisin.
Doğukan'a ölüyor.
Öldün. Öldün. Tamam tamam. Ben bir yer aldım yeter. Şimdi bunu da benim almam lazım çekişmenin devam etmesi için. O yüzden devam edecek. Hayır! Ya senin!
<laughs>
Yavuz'un ağzına.
Neyse arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.